Bültenimize İstanbul'un göbeğinde düzenlenen Kalaşnikoflu saldırı ile başlıyoruz. Saldırganın silahı tutukluk yapınca hedefindeki adam kaçmaya başladı. Saldırgan da peşinden koştu. Tüfeğin dipçiğiyle kafasına vurdu. İkili arasında boğuşma başladı. Saldırgan tüfeği düşürünce bacağından vurulan adam o tüfeği alıp tetikçiye ateş etti. O anlarda kameralara bakın nasıl yansıdı.
Uzun namlulu silahlarla saldırıyorlar.
Talimat dayı lakaplı birinden geldi. altı yüz bin lira alan iki tetikçi İstanbul'un göbeğinde Kalaşnikov ve tabancayla adam vurdu.
Adam sadece omzundan vuruluyor.
Saldırı pazartesi sabahı yaşandı.
Saldırganlar iki kişiydi. Kağıthanede bu sokakta araçta park halinde duruyorlardı. Pusudalardı. Hedeflerindeki kişiyi bekliyorlardı. O hedeflerindeki kişiyi görünce araçtan çıktılar. İçlerinden birinde uzun namlulu silah vardı ve ateş etmeye başladı.
Canını kurtarmak için kaçtı, araçların arkasına saklandı.
İki kişi adamı kaldırımda sıkıştırıyorlar.
Saldırganın Kalaşnikov'u tutukluk yapınca adam koşmaya başladı.
Dipçikle adamın kafasına vuruyor.
O boğuşmada saldırgan elindeki uzun namlulu silahı düşürdü. Yaralanan adamsa o silahı aldı ve az önce onlara saldıranlara ateş etti.
Saldırganlardan biri kaçtı, suç ortağı ise araca bindi.
İki tane arabaya vuruyor burada. Geri geri kaçıyor, tersten kaçıyor. Yunus polisler zaten peşine düşüyor abi.
Kısa sürede de yakaladılar.
Saldırgan ifadesinde dayı lakaplı birisinden saldırı için altı yüz bin lira aldığını ve bu saldırı için dört gün önce İstanbul'a geldiğini söyledi.
Suç ortağı da saklandığı evde polis baskınıyla gözaltına alındı. İkisi de adliyeye sevk edildi.